Evet arkadaşlar, LGS tadında denemelerimizin ikinci kısmı olan son 5 sorumuzla devam ediyorum. 6. sorumuza bakalım. İrem bilgisayarda matematik etkinliği yapacaktır. Bunun için karekök etkinliğini seçmiştir. Bu etkinlikte ekranda gösterilen işlem ile sarı, yeşil, turuncu ve pembe renklerde verilen taban ve üst tuşları bulunmaktadır. Tuşların her bir tıklamada yaptığı işlem aşağıdaki gibiymiş. Pembe tuş üst kısmı 1 arttırıyormuş. Turuncu olan tabanı kök 2 arttırıyormuş. Yeşil olan kuvveti 1 azaltıyormuş. Sarı olan da tabanı kök 2 azaltıyormuş. Şimdi diyor ki bana İrem verilen işlemde önce kök 32 sayısını seçip 3 defa sarı renkli tuşa tıklayıp sonra da 2 sayısını seçip 4 defa pembe renkli tuşa tıklayınca ekranda oluşan işlemin sonucunu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi öncelikle kök 32 sayısını alıyorum. Kök 32 dediğim ifade benim neye eşittir? 16 çarpı 2 olduğu için 4 kök 2 olarak dışarıya çıkar. 16 tam kare olduğu için. Tamam. Sonra sarıyı seçiyor diyor. Sarıyı seçtik. Sarı diyor ki bana tabanı kök 2 azalt. Kök 32'yi almıştım ben zaten. O yüzden sarıyı çekiyor taban olduğu için, sarıyı seçiyor taban olduğu için. Kök 2 azalt diyor. 3 defa bastığına göre kök 2, kök 2, kök 2. Yani toplamda 3 kök 2 azaltacağım ben bunları. Doğru muyum? 3 kök 2 azaltırsam eksi 3 kök 2 dersem benim tabanımdaki sayı neye dönüştü artık? Kök 2'ye dönüştü. Bu kök 32'nin yerine yazacağım taban sayısı. Bu cebimde. Yani şurası ne olmuş olacak? Artık şöyle düzenlersem kök 2'nin 8. kuvveti olmuş oldu. Bu cebimde. Sonra diyor ki bana sonra 2 sayısını seç. Yani kök 8'in üzerindeki 2 sayısını seçtim. Ve 4 defa pembeye bas. 4 defa pembeye basarsam yani ben bunu artı 4 arttırmış olacağım. O zaman artı 4 arttırırsam bu da ne olur? Çarpı dedim. Kök 8 üzeri artı 4 arttırdım. 2 idi zaten. 6 mı olmuş oldu? Hemen burayı düzenlersek arkadaşlar. Kök 2'nin 8. kuvvetine bakıyorum. Kök 2'nin 8. kuvveti dediğim şöyle düzenlersem kök 2'nin karesinin 4. kuvveti olarak düzenlersem bunu kökten kurtarır. 2 üzeri 4 olur. O zaman ben buraya direkt 2 üzeri 4 yazabilirim. Aynı şekilde şu kök 8'in 6. kuvvetini de ben kök 8'in karesinin 3. kuvveti olarak düzenlersem şu kare şu kökten kurtarır. 8'in 3. kuvveti olur. Yani çarpı 8'in 3. kuvveti olarak yazdım. Tekrardan artık çarpma işlemi yapabilmem için neydi benim kuralım? Tabanlarım aynı ise üstleri toplayabiliyordum. O yüzden tabanlarımı aynı yapmam lazım. Yani şu 8'i 2'nin kuvveti olarak yazmam lazım. O da demektir ki şurası aynen 2 üzeri 4, 2 üzeri 3'ün 3. kuvveti oldu. Dolayısıyla burası 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 9. Oradan da artık tabanlarım aynıysa üstleri toplarım. 2 üzeri 13'e ulaşmış oldum. O da hangi seçeneğimde mevcut? D seçeneğimde mevcut.
Evet, 7. sorumuzla hemen devam edelim. 7. sorumuzu birazcık küçültmemiz gerekecek. Hemen onu küçültelim. Çok fazla küçüldü. Yakınlaştıralım biraz. Bu şekilde iyidir. Evet, devam ediyoruz. 7. sorumuzla. Evet gençler. Okuyorum. Aşağıda verilen mehter takımı şekilde gösterildiği gibi her birinin genişliği kök 2 bölü 2 metre olan 5 sıradan oluşmaktadır. Genişliği kök 2 metre, yani insanların genişliği kök 2 metre 2'ymiş. Oluşmakta 5 sıradan oluşuyor ve bu sıralar arasındaki mesafede 1 metreymiş. Kaç tane mesafem var benim? 1 burada, 2 burada, 3 burada, 4 burada. Yani atıyorum burası ne olacak o zaman? 4 artı insanlar kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Hepsinin uzunluğu, genişliği kök 3 bölü 2 idi. 5 kök 3 bölü 2 olarak bulunmuş oldu. Bu insanların şuranın tamamının kapladığı uzunluk olarak bulmuş oldum burayı ben. Daha sonra ne diyor bana? Bu mehter takımının bir tur hareketi 3 ileri adım ve bir geri adımdan oluşmaktadır diyor. Bu takımdaki herkesin bir ileri 3 adımı kök 3 bölü 2 metre ve bir geri adımı da kök 3 bölü 3 metredir diyor. Şöyle birazcık aşağıya indirelim ki işlem alanı açalım bize. Şimdi bir tur hareketi 3 ileri adım diyor. 3 ileri adım da yani her adım neymiş? Kök 3 metre 2'ymiş ileri olan. O zaman 3 tane adım atacağına göre 3 kök 3 bölü 2 yazabilirim ben buna. Bir geri adım diyor. Bir geri adım dediğine göre eksi geriye gelecek yani. Bir geri adım kök 3 bölü 3'müş. O da kök 3 bölü 3 olarak bulunur. Şimdi burada ne kadar ilerlediğini bulalım. 3 ileri bir geriyle bir adım bir defa bu hareketi yaptığında ne kadar ilerlediğini bulalım. Hemen rengimi değiştireyim. Ne alayım, ne alayım, ne alayım? Mor alayım. Bunu 3 ile genişlettim. Bunu 2 ile genişlettim. 3 kere 3 9 kök 3 bölü 6 eksi burası da 2 kök 3 bölü 6. Buradan çıkartırsam 7 kök 3 bölü 6. Bu hareketi bir defa yaptığında yani 3 ileri bir geri gittiğinde 7 kök 3 bölü 6 ilerliyormuş. Ama bana 15 tur gidiyor diyor. 15 buna göre diyor bu mehter takımı 15 tur hareket yaptığında mehter takımının son sırasında başlangıç çizgisine olan uzaklığı metre cinsinden hangi doğal sayılar arasındadır? Hemen bakalım. 15 tur atacağına göre çarpı 15 diyeyim, bakayım ne kadar ilerlediğini bulalım. 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 5, 5 ile 7'yi çarptım 35 kök 3 bölü 2. Bu hareketi yaparak ilerlemiş. Şimdi bunların kendi uzunluğu da vardı. Arada ne kadar ilerlediğini bulabilmem için şu ilerlediği noktadan ben bu uzunluğu çıkarmam lazım. Şurayı düzenlersem 4 kere 2 8, 8 artı 5 kök 3 bölü 2 olur burası da. Şimdi ben ne yapacağım? 35 kök 3 bölü 2'den 8 artı 5 kök 3 bölü 2'yi çıkartacağım ama parantez alıyorum. Eksiği dağıtmam gerekecek çünkü. Ne olur o da? 35 kök 3 bölü 2 eksi 8 eksi 5 kök 3 bölü 2. Şunun da 2 olarak ayırırsam. Hepsinin paydaları zaten eşit burada. Ne bulmuş olurum ben buraya? 35'ten 5'i çıkardım. 30 kök 3 bölü 2 eksi 8'i de 2'ye böl, 8'i de alırsam zaten 8 olmuş olacak burada. Sonra ne yapıyorum? Hemen şurada 30'u 2'ye böldüğüm zaman ne geldi burası? 15 kök 3 eksi ne olmuş oldu burası? 8 bölü 2, özür dilerim. Şurayı hemen düzeltelim. 8'i de 2'ye bölersem şurası 4 olur. Orayı atlamışım. 4 oldu. Şuradan 8'i 2'ye böldüğüm zaman 4 geldi. 4 olarak buldum. Hemen çok azıcık daha aşağıya iniyorum. Bana diyor ki hangi iki tam sayılar arasındadır? Hemen ben şuradan bunu içeriye atarsam 15'in karesi çarpı ne olarak gelir? 15'in karesi çarpı 3'ten ne olarak geldi? 675 olarak gelir. Kök 675 eksi 4 olarak gelir. 675 dediğim ifade de 625, yani 25 ile 26 arasındadır. 25 ile 26 arasındadır. Eksi 4 çıkaracağım. Hepsinden tek tek 4'ü çıkardığımı varsayarsak 25'ten 4 çıktı 21, 26'dan 4 çıktı 22. Yani ben ne olarak bulmuş oldum? Hangi iki tam sayı arasında olarak bulmuş oldum? 21 ile 22 arasında bulmuş oldum. O da B seçeneğinde mevcut. Güzel bir soruydu. Evet, hemen devam edelim 8. sorumuzla. Bir tık yakınlaştırabiliriz bunu. Evet. Şimdi aşağıdaki daire grafiğinde Emre Bey'in aylık giderlerinin dağılımı, sütun grafiğinde ise faturalara ödenen ücret miktarı veriliyormuş. Dairede giderler, sütun grafiğinde ise faturalara ödenen ücret. Yukarıda verilenlere göre Emre Bey'in kiraya ayırdığı para, ulaşım harcamalarına ayırdığı paradan ne kadar fazladır diyor. İlk etapta hemen şurada faturalara ne kadar ödediğini bulalım. Şurası 470, şurası ne yapar? 560, 40 daha 600. Yani faturalara 600 TL ödüyormuş. O zaman ben şöyle bir tık aşağı ineyim. Şöyle diyebilir miyim? 40 derece faturaları kapsıyor 360 derecede. 40 derecelik kısımda 600 TL harcıyor ise 120 kira ve neyi soruyordu bana? Kira ve ulaşımı bulacağım ben. 120 derecelik kısım kaç lirayı kapsar? Bu bunun 3 katı olduğu için 3 katı, bu da bunun 3 katı olmalı. O zaman x'i ben ne olarak bulmuş olurum? 1800 TL olarak bulmuş oldum. Bu benim kira ödemem. Şimdi diğerini bulalım, ulaşımı bulalım. Yine aynı denklem 40 derecede 90 TL, pardon özür dilerim. Ne diyeceğim?
90 dereceyi bulacağız biz burada. Yine 40 derecede ben ne kadardı? 600 TL ise 90 derecede ne kadar diyeceğim. Burada da değişik bir yöntem olarak içler dışlar çarpımını kullanabiliriz. Nasıl yaparız onu? 40 çarpı x eşittir 600 çarpı 90 derim. Her tarafı x'in katsayısına bölerim. Yani 40'a tık tık gitti. Hemen birazcık daha aşağı inelim. Sıfırları atıyorum. 4'e böldüm, 4'e böldüm. 150. 150 ile de 9'u çarparsam hemen çarpalım. 0 şurada. 9 kere 5 45 elde var 4. 9 kere 1 9 elde var 4. 1350 TL olarak bulmuş olurum. Bana bunların arasındaki farkı soruyor. 1800 TL'den ben artık 1350 TL'yi çıkarır isem 0, şurada 5, 7'den 3 çıktı 4, 0 oldu. Yani 450 TL olarak o da B seçeneğinde mevcut bulmuş oluruz. Evet, devam ediyorum. Diğer sorum olan 9. sorumla. Bunu adım adım gidelim. Şöyle okuyarak ilerleyelim arkadaşlar. Bir tık küçültelim. Şu şekilde. Şimdi bir oyuncakçı kampanya olarak 100 TL ve üzeri alışveriş yapanlara bir kura çekme hakkı veriyor. Kura çekilecek kutunun içindeki kutularda yazan oyuncakların dağılımı aşağıdaki gibidir. Oyuncakçıda kura ile dağıtılacak oyuncakların dağılımı bu şekilde verilmiş. 360 daire grafiğinde paylaştırılmış kitap, yapboz, bebek şeklinde. Oyuncakçının kura ile dağıtacağı arabaların rengine göre dağılımı da aşağıdaki grafikte verilmiştir diyor. Araba sayısını yani özelleştiriyor. Araba sayısını vermiş burada da bana. Diyor ki babasıyla bu oyuncakçıdan 100 TL ve üzeri alışveriş yapan Kaan'ın kurada siyah renkli araba çekme olasılığı kaçtır demiş. Şimdi öncelikle bütün oyuncakların fiyatını bulmak istiyorum ben. Bütün oyuncakların fiyatını da nasıl bulurum? Bakalım 100 derecede kaç oyuncak varmış? Önce onu toplayalım şurada. Şurası 22, şurası 30, 35 ama buradan 2 tane var. Hem sarı hem mavi olarak 5 5'e gelmiş. 40 mı oldu? Dolayısıyla 100 derecede 40 tane oyuncak varsa 360 derecede kaç tane oyuncak vardır? İçler dışlar çarpımını kullanıyorum. 100 çarpı x eşittir 360 çarpı 40 dedim. Yazamadım, pardon. 360 çarpı 40 dedik. Her tarafı 100'e bölüyorum. Her tarafı 100'e bölüyorum. Tık tık. X'imi ne bulmuş oldum ben? Şu 0 gitti, şu 0 gitti, şu 0 gitti, şu 0 gitti. Buradan 6 kere 4, 24 elde var 2, 12, 14. Yani 144 tane toplamda oyuncak varmış. Ve bu 144 tane oyuncağın içinden bana neyi soruyordu? Kaan'ın kurada siyah renkli araba çekme olasılığını soruyordu. Siyah renkli araba sayısı kaç taneydi? 12 taneydi. O zaman 144'te 12'dir. Yani bunu da sadeleştirirsem 1 bölü 12 olarak bulmuş olurum. Her ikisi de 12'ye bölünür. O da D seçeneğinde mevcut.
Evet, devam ediyorum ve ikinci turumun son sorusu olan 10. soruyla devam ediyoruz. Bunu da adım adım ilerleyerek gidelim. Diyor ki bana tavla oyununda bir zar atıldığında pulun oynanma yönü ve şekli aşağıda gösterilmiştir. Bu bir oyuncu zarları attığında zarların üst yüzüne 4-6 gelirse aşağıdaki oyunu oynayabilir diyor. Evet, yani tavlanın nasıl oynanacağından birazcık bahsetmiş burada. Aşağıda verilmiş durumda beyaz pula sahip oyuncu bir çift zar almış ve zarın üzerindeki sayıların toplamı kadar ilerleyip son gittiği noktada pulun üzerine gelmiştir diyor. Buna göre beyaz pula sahip oyuncunun numaralandırılmış pullardan hangisinin üzerine gelme olasılığı daha fazladır diyor. Şimdi birinci ihtimalimize bakalım. Birinci ihtimalde kaç birim gitmesi lazım? 1, 2, 3, 4, 5 birim gitmesi lazım. 5 birim gidebilmesi için zarlarımı düşünüyorum. Nasıl olabilir? Birinci ihtimalim benim 5 birim gidebilmesi için 1'e 4 atabilir. 1'e 4 olabilir. Toplamı 5 birim gidecek. 4'e 1 olabilir. 2'ye 3 olabilir. 3'e 2 olabilir. Başka da olamaz zaten 5 birim gitmek için. Bu ilk siyah noktaya gelmesi için, ilk siyah pula gelmesi için. İkinciye bakıyorum. İkinciye hemen göz gezdirelim. 2, 4, 6, 7 birim gitmesi lazım. 7 birim gidebilmesi için 6'ya 1 olur. 1'e 6 olur aynı şekilde. Ondan sonra 5'e 2 olur. 2'ye 5 olur. 4'e 3 olur. 3'e 4 olur. Başka da ihtimal yok zarlarda gelebilecek ihtimallerden. Hemen üçüncüye bakalım. Üçüncüyü bulalım. Bakıyorum ona kaç birimdi? 7, 8 birim gitmesi lazım. 8 birim gidebilmesi için 6'ya 2 gelebilir. 2'ye 6 gelebilir. 5'e 3 gelebilir. 3'e 5 gelebilir. Başka da ne olabilir? 4'e 4 gelebilir. Başka da bir ihtimal gelemez. Hemen sona bakıyorum. Dördüncüye bakıyorum. Bunun içinde 2, 4, 6, 8, 10 tane zar gelmesi lazım. Toplamı 10 olan zarlar gelmesi lazım. Bakıyorum ne olabilir? 6'ya 4 olabilir. 4'e 6 gelebilir. Bir de 5'e 5 gelebilir. Başka da bir ihtimal gelemez. Bana ne diyordu? Hangisinin üzerine gelme olasılığı daha fazladır diyordu. En fazla ihtimal olan 1, 2, 3, 4, 5, 6 ihtimalle ikinci pulun üzerine gelme olasılığı daha fazla olmuş olur. O da B seçeneğinde mevcut. Evet arkadaşlar, ne diyorduk? Unutmuyorduk. Çözümde görev almayanlar problemin bir parçası oluyorlardı. Lütfen sizden ricam kendiniz bu videoları durdurup tek tek bu soruları da çözün. Yapamadığınız, takıldığınız yerlerde çözümlerine bakın diye küçük bir tavsiye verebilirim. Ancak kalem oynatırsanız ilerleme kat edersiniz. Denememiz burada sona erdi. Başka denemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bizi takipte kalın.